Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda semizotu yemeği yapacağız. Oldukça sağlıklı ve lezzetli bir yemek. Pirpirim aşı da deniyor. Bunun için bir demet semizotum var. Bir adet kuru soğan, küçük boy bir adet domates, 3 diş sarımsak, küçük boy yine bir adet kapya biberim, bir adet de yeşil çarliston biberim var. Haşlanmış nohut, haşlanmış tüm mercimek ve bulgurum var, iri bulgurum var arkadaşlar. Sebzelerimizi doğrayarak yemeğimizin yapımına başlayalım. Semizotlarını çok küçük küçük doğramayalım. 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave ettim. Altını da yaktım ocağımın. Şimdi biberleri, sarımsakları ve soğanları soteleyeceğiz.
Soğanlarımız güzelce kavruldu. Şöyle bir çay kaşığı domates salçası. Şöyle bir çay kaşığı da biber salçası ilave ediyorum. Evet, salçayla da biraz kavurdum. Şimdi domatesini ilave ediyorum. Domatesi oldukça küçük doğrayalım. Şimdi iyice pişmesini istiyorum domatesin. Şöyle bir çay kaşığı kadar pul biber koydum. Karabiber ilave ettim. Yarım çay kaşığı tuz koydum. Sonra kaynayınca tadına bakarız. 2 yemek kaşığı haşlanmış mercimek, yeşil mercimek. Şöyle yarım su bardağı kadar haşlanmış nohut. 2 yemek kaşığı bulgur. Şöyle biraz bir karıştırayım. Bütün malzemelerini koyduğum yemeğimizin güzel kavura kavura ilave ettim. Şimdi suyunu ilave ediyorum. Şöyle bir kontrol edeyim. Evet, bir bardak daha ister. Evet, suyu gayet güzel oldu. Çünkü içine bulgur da koyduk. Diğer bakliyatlar da çekecek. Şimdi pişmeye bırakıyorum. Artık tenceremin kapağını kapatıyorum. Kaynayınca altını kısalım. Şöyle yarım yemek kaşığı kadar tereyağı ilave ettim ısınmış tavama.
En son tereyağlı nanemizi de yaktık. Yemeğimize ilave ettik. Çok daha lezzetli oluyor. Tavsiye ederim. Zaten ilk baştan da çok az bir sıvı yağ koymuştum. Evet, yemeğimiz pişti sayılır. Ben altını artık kapatıyorum ve dinlenmeye bırakıyorum. Semizotu yemeğimiz pişti. Bir parça dinlendirdim ve servise aldım. Şimdi bir tadına bakmak istiyorum. Hakikaten çok güzel olmuş. En sonu üstüne tereyağı, nane yaktık ya. O lezzeti iyice bir katlamış arkadaşlar. Siz de yapın, tavsiye ediyorum. Arzu ederseniz tabii içerisine ekşi de koyabilirsiniz. Limon falan sıkabilirsiniz. Ben bu şekilde tüketmeyi tercih ediyorum. Bugün güzel bir yemek tarifi verdim. Ve tarifimizin de sonuna geldik. Bir dahaki tarifte buluşmak üzere diyorum. Hoşça kalın.